Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı olarak buradaki eksiklerin tamamlanması konusunda sürekli Büyükşehir'in desteği bu bölgenin üzerindedir. Bugün yine burada 1500 odanın tamamının temizlik, dezenfeksiyon ve günlük ihtiyaçlarını karşılamak üzere büyük bir malzeme listesiyle geliyoruz. Çam malzemesi, temizlik malzemesi, dezenfeksiyon malzemesi olmak üzere 1 tondan fazla dezenfeksiyon malzemesi, 1 tondan fazla çamaşır suyu, 12 binin üzerinde maske, 12 bin eldiven, 2 bin tulum, fotoselli dezenfektan aletleri başta olmak üzere tüm vali yardımcılarımızın bizden talep ettiği her türlü ihtiyacı karşılamak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Atıkların tamamını tıbbi atık olarak kabul ediyoruz ve onların tamamını 1100 derecede yakarak yok ediyoruz.
Her gün burada kent temizlik olmak üzere tıbbi atık, ilaçlama, temizlik personeli olarak 100 personelle her gün burada hizmet vermekteyiz.